Tabii şifreli konuşmaya çalışıyor ama şifre dediğimiz şey zaten puan. Yani fiyat nedir demek yerine puanı kaç hesabı yapıyorlar. E, bunu da tespit etmek herhalde devletimiz için çok zor olmayacağını düşünüyorum.
Ben şimdi ya.
İyi düşündü.
Ama bu daha mantıklı. Ben var ya Nevşehir'de.
Hiçbir şekilde bu hayvanların nasıl beslendiği kontrolü yok. Vergisiz ve kontrolsüz bir şekilde şu anda e, müthiş bir şekilde WhatsApp gruplarında, işte sosyal medya gruplarında satışları mevcut. E, bununla ilgili Türkiye genelinde çalışmalarımız var. Eş zamanlı olarak Tarım İl Müdürlüğü, işte dediğim gibi emniyet güçleri, basınla beraber gerçekten bu insanları tespit edeceğiz. İnternette, Facebook üzerinde, işte Instagram üzerinde satış yapanlar, evlerinde kedi köpek üretip e, satış yapanlar, bunlara ceza işlemi yapılması için elimizden gelen desteği vereceğiz. Sosyal medyada e, satışı gerçekleştiren kedi ve köpeklerin insanlar ekran e, kopyalaması yapıp bize gönderiyorlar. Biz bunları şu an biriktiriyoruz. Dediğim gibi yılbaşından sonra bütün bu insanlar tespit edilecek. E, emniyet güçleri tarafından pazarlık yapılacak. Kanıtlı bir şekilde internetten konuşulacak. E, adresleri tespit edilip o adreslerde baskınlar yapmayı planlıyoruz. Binlerce kişi var. Sadece Samsun'da, her ilde var ama sadece Samsun'da binlerce kişi E, sosyal medyada işte kedi köpek sahiplendirme adı altında e, satış yasak olduğu için de fiyat nedir demiyorlar. Bunun puanı kaç diye kodlandırmışlar. İşte iki bin puanlık kedi lazım, bin beş yüz puanlık kedi lazım, işte, işte üç bin puanlık köpek lazım gibi ya da bu kedinin e, puanı kaç diye puan üzerinden gidiyorlar. E, bu bir çözüm değil. İnsanları salak yerine koyuyorlar. Bunun için devletimizin bir an önce e, olaya müdahale etmesi gerekiyor. Sahiplendirme adı altında da değil artık. Yani alenen satış yapılıyor. Önceden e, bazı sitelerde mesela ücretsiz sahiplendirme diyorlardı. Belli miktar mama parası isteniyordu ama e, şu anda alenen bu kaç puan, bu kaç lira çok net bir şekilde söylüyorlar çünkü denetim yok. İşi daha da ilerletenler var. E, arsa kiralayıp tamamen yasa dışı mesela dört çevresini kapatmış tellerle altmış içinde yirmi beş otuz tane köpeği. Perişan çamur içerisinde köpek üreten o kadar çok insan var ki. Türkiye genelinden bahsediyorum. Sadece Samsun için söylemiyorum bunu.